Uğur, Yusuf YT, Alperen Güre, Samet Derde, Duman ve arkadaşları. Eğer sen uçurmasını istiyorsan yorumlara benim ismim geçelim.
Arkadaşlar kedi bir tane kuş tuttu. Emir koşuyor.
Yapıştım bunu.
<laughs> Koş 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 yakala. Yakala yakala. Bir tane kuş kaptı kedi. Nereden geldi o? Nerede o? He? Ulan burada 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 Emir Emir. Pişt, pişt, pişt. Aha burada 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 bak. Altta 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 Emir altta. Emir arabanın altında. Kedi burada. Kurtardık. Gel gel. Arabanın altında gördüm onu.
Ay.
Ağzındaydı ha. Vay eşek.
Abi bu ne?
Oğlum siz görmediniz mi lan? Hayvanı kedi kapmış.
Ben ona nasıl alacağım?
Orada boru vardı. O boruyu getir. Nefes nefese kaldım ha.
Kedi.
La son anda yetiştik ha. Yemin ederim son anda yetiştik. Güzel bir şeye benziyor ha.
Gördü gel gel buradan.
O nereden geldi?
Bilmiyorum. Az siktir gene tutuyor.
Hani?
Abi bu kedi.
Nerede kedi? Onun ağzına tükürürüm. Emir vur çıkart onu.
Ya gene kapıyordu ya.
Bir tane kuş var orada, onu kedi herhalde tutuyordu. Emir o nerede gördün?
Kardeşim yürür müsün? Kardeşim. Bir de kuş tuttu.
Ha bak. Ha. Bir dakika Emir, bir dakika bir dakika bir dakika elime. Hoppala. Aldı. Çok da güzel bir şey. Ama kanatları yok bunun. Aa Emir Emir gitti. Ulan. Tut şunu. Kulağı kanatmış onu.
Oo.
Bak yara vermiş.
Nereden almış lan?
Elim hep kan oldu. Onun ağzına tüküreyim. Hadi gidelim hadi hadi. Ula güzel bir kuş.
Bunun neresine yakalamış? Abi kuşun nereden yakalamış ki?
Ulan nasıl bir koşuş var ya.
Ayakkabı yoktu ayağımda ya. Abi bu nereden kapmış?
<laughs> Ağzındaydı ha. Oraya kadar getirdi, oradan buraya getirdi. Ne bir yerden düşmüştür ama bu.
Aa gözleri kör abi bunun.
Bu bak gözü de kör. Hayvan.
Abi bunun neresinden tuttu bu?
Orada ağzındaydı, oraya getirmiş.
Ha bak burasından tutmuş.
Bak. Allah kanadını tutmuş. Hayvan. İyi iyi kurtardık.
O amca dedim, Allah kedi bir şey tuttu.
<laughs>
Ben bir bakıyorum etrafa, Allah Allah diyorum. Böyle bir tane beyaz bir şey var. Bizim kuş orada nasıl düşer?
Allah Allah.
Hepsi uçan kuşlar.
Amca koş.
Harbiden var ya. Yemin ederim 10 numara kurtarıcıyız. <laughs> Vallahi 10 numara kurtarıcıyız abi ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi sen nereden gördün onu arabanın altında olduğunu?
Sesi geliyordu. Pat pat böyle sesler geliyordu. Bir eğildim baktım orada yiyor. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Mardinleri bıraktık. Evet, biliyorsunuz ki dün kedinin ağzından bir tane. Nedir onun cinsi gençler? Bango mu?
Mısır ya.
Mısri mi diyorlar? Mısri diye bir şey diyorlar galiba ona. Aynen öyle. Yani ufak tefek yaraları var ama büyük değil arkadaşlar. Yalnız birazdan zaten detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim.
Kedi yarası. Şey ufacık bile olsa kedi yarası.
Sanırım her iki göz de kör. Öyle gözüküyor.
Hayatım.
Bu arada yavru şafraları da Mardinlerin arasında bıraktım. Mardinler biraz yamyamdır ya. Onlarla beraber yemelerini, sularına dikkat ederler. Ve kendilerini toplamaya başlarlar.
Biri niye yemiyor ya?
Daha cicikler çünkü. He?
Bir tanesi yiyor da öbürü yabancı.
Yer yer, o da yer, o da yer, o da yer. O şu an biraz yabancılık çekiyor, o da yer. Yabancılığı üzerlerinden attılar mı, ortaya geçti mi o da yer. Heh.
Hakikaten ha, biri paçasız biri paçalı daha yeni fark.
Öyle zaten. Biri paçalı, biri paçasız.
Niye paçalı nasıl çıkmış ya?
Abi anne babaları değişik demek ki. Orada bir çiftte paçasız vardı ya.
Var mıydı o? Ben zaten.
O onların, o da bunların işte.
He vardı vardı bir tane buna benzer vardı. Bak şunun paçasızı vardı.
He, tabii. At bakalım, yem at bakalım yiyeceklerini.
Ya o yiyor da o.
Oo, gördün mü? Bu yakaladığım kaça gördün mü?
Gördüm.
Ama var ya fişek ha. Emir onun bir ufak bir fişeğini göstersene onun Allah aşkına.
Bizim abi.
Efsane ötesi bir şey arkadaşlar ya.
Şarkı atmasın.
Canavar, yok yok bir şey olmaz.
La o neydi lan?
O bir şey değil oğlum, hele bir göstersin sana bak.
Ulan bir dur oğlum.
Canavar canavar maşallah. Allah'ım sen nazardan sakla. Emir'e göstersin. Bak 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 gördün mü?
O ne?
<laughs> Seriye bağladı.
Bak o ne haber?
Daha o bir şey değil.
O yumurtluyor amca.
Kim?
Yumurtlamıyor mu?
Aa oğlu yumurtluyor.
Ha yumurtluyor.
Aa oğlu yumurtluyor yumurtluyor. Dur dur. Emir onu yerine koy. Emir onu hızlı bir şekilde yumurtlayacak. Dur bir saniye. <laughs> Mir yavru yumurtlayacak arkadaş. Hızlı bir şekilde yerine koy. Bir dakika bir dakika bir dakika. Emir dur, tut şunu. Elde evvelde yumurtlayacak. Hızlı bir şekilde yerine koş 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 koş.
Yumurtluyorsa yumurtla. Yumurtluyorsan yumurtla.
Koş koş koş. <laughs> Videoda yumurtlayacak da. <laughs> Yemin ederim var ya. Şuraya bak ya. Yerde yumurtlayacak da. Daha acemidir çünkü oğlum. Daha yavrudur da acemidir. Normaldir.
Bu zaten olmuş.
Şuraya bak ya. <laughs> Gözümüzün önünde yumurtlayacaktı ya.
O bir baktım böyle kendine yedi yumurtluyor. Şimdi yumurtlar bak.
He.
Bir videonun sonunda gidelim bakalım.
Şimdi yumurtlar bak görürsün. Biraz bak göreceksiniz.
Videonun sonunda gidelim bakalım.
Videonun sonunda yumurtlayacak.
Unutmazsak.
Tabii şuna bir bakayım bak sana da göstereyim.
Ama nasıl neymiş ya? Al sana kuş. O kuşu bir daha bir alsana.
Evet.
Kuş yapamaz ya.
Çık oradan Emir.
Bir gelsin.
Yok yok bekle oradan çıkarayım.
Dur, çıkar onu. Çıkar onu orada. Bak şimdi sen onun hızına bak. Baba baba baba. Baba yavaş yavaş yavaş. Bir kameraya çekemiyorum. Bak bak bak. Canavar ha bak, kafası tam düzelsin o kuşun var ya. Efsane ötesi bir şey.
Hadi hadi hadi.
Bu da bendeki sabuni. Erkeğim. Dişiyi kaybettik. Bir tane sabuni kaybettik, bir tane sabuni yakaladık. Ben anlamadım.
Bir de bu dişi çıkıyor.
Erkektir abi. Erkektir. Ben o Araplarımı görüyor musun?
Hadi bende de bir tane dişi var.
Araplar eşek ya.
Abi bizim sabuni var mı?
Sezgin abi bende de dişi var bir tane. Sabun abi.
Sabuni mi?
Aa.
Ama abi ben o sabuni kırmak istemiyorum ya. Bendeki sabuni çok güzel.
Yo bunlar da ne benimki de dişidir.
Onu bize hediye eden abimizi bulursak ondan bir tane sabuni isteyeceğiz. Ben bu sabuni kırmam. Çok orijinal bir sabuni, anladın?
Zaten.
Yani ben onu kırmam.
Üzerindeki desen çok iyi, baksana.
He?
Üzerindeki desen çok iyi.
Dişi bize gelse, aynısından dişi gelse.
Yo benim şu an kafam hala kuyruk sabunu da kaldı bak şu an.
Aynı damar. Şimdiki sabuni.
Vallahi ya.
Onun boynu bak düzgün olsun gider ha.
Nasıl git?
Binayı bitirene kadar gider, ben sana söyleyeyim.
Vallahi ooo.
Ama bir ara hani vardı ya.
Ne diyorsun Sezgin abi? Binayı da geçer.
Video çekmiyorduk. Kuş buradan kendi kendine bir kalktı. Bir de patladı böyle ayağın tam yere basacak. Lan gel ya. Anlatamadım gel.
<laughs>
Anlatamadım. Çok kendimi yordum da anlatamadım.
Ulan ne çekiyor. Evet arkadaşlar, hele bir şu kuşu getirin Emir.
Acayip yordum.
Bir detaylı bir şekilde bakalım.
Yeter abi.
Bir detaylı bir şekilde. Bakın şuraya kadar getirmiş kuşu. Kuşu buraya getirmiş, burada yiyordu. Bak bizim bağırma çağırmaçlarımıza şuraya getirmiş, şurada yiyordu onu. Bizim bağırış çağrışlarımıza kedi aldı onu götürdü, getirdik arabanın altında yakalattırdık onu.
Ben de amcam orada tam kuşları da yerine koyuyordu.
Kanadı manadı da makaslı ha, kuyruğu da makaslı, kanadı da makaslı. Baksana şuraya.
Bu ne lan çiçeği? <laughs> Ay bu şey değil lan.
<laughs> Çok güzel. Abi şuraya bak.
Hayır hayır.
Ama gözlere dikkat ettim, her iki gözde kör.
Bunlar şeydi.
Bak yere bırak. Yere bırak kuşu. Bak yere bırak.
Hem de kuş gitmesin.
Bak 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 bak.
Takla atacak lan.
<laughs> Vallahi taklatacak.
Nasıl bir şey la bu? Abi çok kaliteli de bir kuş ha.
O da bana.
Hayvanın zaten gözü kör. Kurban olayım ya. Siz neden kanadını kuyruğunu kırpıyorsunuz ki, ben onu anlamadım. Ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani hayvan yiyemez.
Gel yiyeyim.
Yerde yiyemez. Bak.
Sezgin abi ben bunların şeylerini biliyorum.
Ama sağlığı falan yerinde ha.
Sezgin abi.
Keyfi yerinde.
Bunların festivalleri olmuyor mu normalde? Ben bunları biliyorum. Bunları
Vallahi oğlum ben bunlardan daha önce beslemedim. Şimdi desem ki bir fikrim var bunlar hakkında, yok.
Hayır hayır ben bunları biliyorum. Bunlar festivalli kuşlar. Ben bir tane videoda izlemiştim. Böyle birinci, ikinci sıralamalara giriyorlar bunlar. Aa, bunlar mısır işte güllü bangolar, mısır bango.
Allah Allah. Güllü ola doğru söylüyorsun. Gülleri de var. Bak gülü de var.
İşte bak bu da güllü zaten.
Ama bundan ben hani desek ki üretim yapalım, bundan yavru alalım, bir eş getirelim falan filan.
Bunlar kendini güzelleşince. Ha.
Bundan bir şey çıkmaz. Kuş.
Kör, her iki gözde kör.
Bir tane gözü ufak görüyor sanki ama bak dikkat edin arkadaşlar.
O
Bir tanesi görüyor ama öbürü gittik.
da kör oluyormuş ha.
Bunlar yerini sevince gül ortasını iyice açıyorlar.
Allah Allah.
Tabii böyle açıyorlar yerini sev.
Öyle bir şey mi var lan?
Evet.
Allah Allah.
Ha, festivaldeki kuşlar böyle bir açıp bir yerini sevince açıyorlarmış.
He. Vallahi bilmiyorum oğlum. Ben şimdi desem ki bunlar hakkında bir fikrim var, yalan konuşmuş
Ya bunlar
Ben bir
olurum.
mısır ya.
şey ya
Mısırı mıydı?
He.
izliyordum.
Mısırı mıydı?
Mesela bana diyorlar.
Ama bak gördün mü bak. Şeylerimiz de bak yemek yemeye başladı. He, şafralar. Onlar olacak olacak. Onun öbürünü de şimdi kuyruğunu makaslayacağım.
Bak. Göstereyim mi Sezgin abi istersen?
Şey.
Evde. Ha.
He? Hangisi?
Kanadını.
He, onu bir getirsene, bir yarasına marasına bakalım. Tam detaylı ben detaylı bakmadım ama vardı, kanıyordu ama bir kanaması falan vardı.
Dün kanıyordu ama. Dün bir yeri kanıyordu da.
Getir bakalım onu. Çok küçük ama ya.
Bunlar işte mısır. Bunlar fındık kafa.
Mısırı olduğunu biliyorum. Mısırı olduğunu biliyorum.
Fındık kafa.
Siz de en azından yorumlara yazın arkadaşlar. Şu gözde bir şey yok.
Ben diyorum. Aa, bak bu göze bak.
Kedi mi patlattı tam
Yok var.
Aa.
olarak, ne oldu bak ama patlatmış.
Patlatmış.
Isırınca mı patlattı acaba, ne oldu?
Aynen.
Gözden mi girmiş kedi?
Ha, bir tane gözü patlatmış.
Bak.
Öbürü de beyazlık var.
Şurada.
Gözün içinde beyazlık var farkındaysanız.
O körlük herhalde. Aa bak burada. Aa tam da çıktı.
Bak yarası burada, gördün mü?
Nerede?
Hep kanamalar manamalar bak. Şeyin arabanın altında yiyordu onu lo. Üzerine çökmüştü, yiyordu.
Valla ben yoktum, ben bilmiyorum.
Bak ne diyorum sana, ben de Emiro buradan nasıl koşarak gitmişiz.
Ben şurada düştüm ya.
Videoyu <laughs> Emiro merdivenlerde falan düştü.
Benim
Tabii.
terlik yoktu, terlik.
Terlik yoktu. Ayağa düştü, ben bir geldim az kalsın ben de üzerine basıyordum. Ondan sonra son gaz koştuk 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 gittik.
Yedek bize nasipmiş valla.
Tam buraya gelecektik çünkü onu burada kedi yerken gördüm. Tam buraya gelecektik, baktım arabanın altından sesler geliyor. Bir kafamı eğdim, baktım kedi onu yiyor. Arabanın altında çekmiş onu yiyor. Ondan sonra
Ben bilmiyordum, ben hiç orada duymadım sesini.
Ben bunu ama bildiğime göre Sezgin abi, bildiğimi anlatayım mı?
kediye taş maş falan bir şeyler attık. He? Söyle.
Bak bunları iyice böyle açıyorlar, göğsün belli oluyor. Bir de bunların kafa şekli fındık kafa, pörtlek göz. Sıfır gaga.
Pörtlek göz değil mi?
Aynen, pörtlek göz, sıfır gaga.
Ufak tefek böyle bir şeyler hatırlıyorum konuşmalardan böyle ama böyle çok bir bilgim yok.
Ben biliyorum bunlardan. Ben izliyordum bunların festivallerini de böyle bakıyorum meraklı olduğum için. Seviyorum böyle.
Yo, çok güzel, çok güzel. Güzel bir kuş.
Kör olmasına bile rağmen pahalıdır.
Güzel bir kuş ama yine de bizde ekmek yiyecek, yapacak bir şey yok.
Evet. Allah gönderdi.
Bizim aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.